Ramazan programımızın ikinci bölümünü çekiyoruz. Oruçla ilgili merak ettiğimiz şeyleri sormaya devam ediyoruz. Mehmet abi, oruç ile ilgili bize anlatılmak istenen şey nedir?
Oruç alışveriş ayı. Verici ile alıcının birleşmesi. Yani Allah ile kulun bir noktada alışverişi. Ama insan bu işin farkına varamıyor orucun dışında. Yani bunu öğrenci ve öğretmen ilişkisi olarak da anlayabiliriz. Düşünün, dünya üzerinde mükemmel bir okul kurulmuş. Bütün araç ve gereçleri teknolojiye uygun. Herkes o okulda okumak istiyor. Ama bizim bir öğrencimiz var, haylazlık yapıyor ve derslerde uyuyor. Düşünün, okul mükemmel, teknoloji mükemmel, öğretmenler seçkin, hepsi mükemmel ama öğrenci uyuyor. Uyuyan öğrenci o mükemmel sistemden bir şey elde edebilir mi? Edemez. İşte biz de bu dünyada Allah'ın bu mükemmel sanatlarının karşısında yediklerimizle, içtiklerimizle, kokladıklarımız ile Allah'a çıkmamız gerekirken uyuyoruz. O öğrenci gibi uyuyoruz. Uyuduğumuzdan farkına varamıyoruz. Lezzeti alamıyoruz. Lezzetin sahibinin Allah olduğunu bilemiyoruz. Yani bir noktada Ramazan ayı farkındalık ayı. Ramazan ayı bizim yükseleceğimiz bir ay. O yüzden Ramazan ayında hele ki oruç bizi o farkındalığa ulaştırıyor. Biz bu işin farkına varabiliyoruz. Bir noktada da Ramazan ayı seviyemizi yükseltme ayı. Biz bu işin farkına varamazsak, yani bizim alıcılarımız sağlam çalışmazsa verici ne kadar mükemmel olursa olsun işe yarar mı? İşe yaramaz. İşte Allah oruç ile bizim midemizi kapatarak gözümüzü açıyor, burnumuzu açıyor. Yani gözümüz diyor ki sen böyle yemeklere değil de o yemeklerin üzerindeki yemeği yaratanı bul diye aramaya başlıyor gözümüz. Burnumuz had safhada çalışmaya başlıyor. Normalde burnumuz çalışıyor da işte o oruç zamanında hele ki son 10-15 dakika kaldığında sen oturuyorsun böyle sofranın başında bekliyorsun, bekliyorsun. O yemeğin kokusu böyle seni cezbediyor. Hele ki annen sarımsak soğanı da içine katmışsa o nimet böyle bir anda seni böyle ele geçirmeye çalışıyor. Sen ama başlayamıyorsun. İşte orada farkına varıyorsun. Nimetler kimin? Kim izin verirse yiyebilirim. Bunun bilincine o şekilde ulaşabiliyorsun. Yani şunu anlayalım. Alıcı bozuksa, arızalıysa veya uyuyorsa vericinin mükemmel oluşunu ve nimetlerin mükemmel oluşunu, mükemmel verişinin farkında değil. Farkında olmadığından da şükrünü eda edemiyor. Oruç ile Allah bizi işte o noktaya çıkarıyor. Farkına var, kendine gel.
Gafletten uyan. Bunu bize söylüyor.
Peki abi, neden nimetlerin farkında değiliz?
Niye biliyor musun? Bir, gafletten dolayı. İki de sebeplerden dolayı. Şimdi bunu anlamaya çalışalım. Gaflet, başımıza bir olay geldiğinde hani diyoruz ya gafil avlandık. Gaflet farkında olamamak, bilincinde olamamak. Hastaneye gittin, ameliyat edileceksin. Sana narkozu veriyorlar. Seni kesiyorlar, biçiyorlar, dikiyorlar. Farkında değilsin. O narkozun etkisiyle, yani onun gafletiyle seni kestiler, biçtiler, farkına varamadın. Ta ki uyanana kadar. Gaflet tam olarak bu. Gaflet Allah'tan habersiz yaşama. 11 ay boyunca Allah aklına gelmedi ama Ramazan ayında Allah zorla bize lütfediyor. Kendini bize hatırlatıyor. İşte gafil olan insanlar farkına varamıyorlar. Gafletten sıyrılanlar da farkına varıyorlar. Biz burada tefekkür ettiğimizde gafletten uyanmış oluyoruz. Yemekte tefekkür ettiğimizde, yememekte tefekkür ettiğimizde Allah'ın varoluşunun farkına varıyoruz. Esbab ise şu demek. Yani biz gidiyoruz ücretimizle bir yerlerden eşya alıyoruz. Mesela gidip kebap alıyoruz, döner alıyoruz ya da ne bileyim gidip sebze meyve alıyoruz. Ücretini ödüyoruz. Biz zannediyoruz ki ücretini ödedik ve buna sahip olduk. Bir domates örneğiyle bunu anlayabiliriz. Bir domates kaç lira? Bugün 20 lira kilosu. Gidiyorsun 20 lira veriyorsun, domatesi satın alıyorsun. Hayır. 20 liraya biz domatesi alamayız. Hatta 20 milyon liraya yine alamayız. En yüksek para birimini de kullansak yine alamıyor olacağız. Niye biliyor musun? Domatesin yaratılması elimizdeki ücrete bağlı değil. Domatesin yaratılması bir tohumdan. Tohum toprakta, toprak dünyada. O toprağın sulanması, gübrelenmesi ve belli bir süre nemin içinde kalması, sonra güneş yardımıyla o toprak kazanının kaynatılması, oradan o filizin çıkması, ondan sonra büyümesi, çiçek olması, çiçekten sonra yeşil bir sebze, sonra da boyanması, kırmızıya dönmesi ve bizim oradan soframıza gelmesi. Biz 20 lira ödeyerek bu işin mazot ücretini ödedik. Yani bir adam çalıştı, onun karşılığını ödedik. Diğer adam taşıdı, onun karşılığını ödedik. Ta soframıza gelene kadar hambalların ücretini ödedik. Biz domatesin ücretini ödeyemeyiz. Domatesin ücreti güneşin çalışmasıyla bağlantılı. Güneşin Samanyolu galaksisinde tam böyle uyum içerisinde çalışmasıyla bağlantılı. Hatta o Samanyolu galaksisinin diğer galaksilerle birlikte uyum halinde entegre bir şekilde çalışmasıyla bağlantılı. Yani kim bu kainatı çalıştırıyorsa o domatesi o yaratabiliyor.
Domates kiminse kainat onun. Kainat kiminse o domates onun. 20 liraya satın alamayız. Bunun farkına vardık. İşte biz esbaptan sıyrılamadığımız için farkında değiliz. İşte esbaptan ancak bu pencereyle sıyrılabiliriz. Biz domatesin varoluşunda, yani yaratılmasında Allah bize bir ücret ödeyerek %1'lik kısmı bizi çalıştırıyor. Sula, gübresini ver ve domatesi elde et. Onun dışındaki bütün her şeyi Allah yapıyor. O bizde yarattığı kazanç, o işten para elde edeceğiz ya, o kazançtan dolayı bizi yine çalıştıran Allah'ın bizzat kendisi. İşte bizler niye farkında değiliz? Gafletteyiz, uyanmamız lazım. Niye farkında değiliz? Esbaptan biliyoruz. Bundan da uyanmamız lazım. Bir pencere daha açalım. Bak, üzüm tiyeyi biliyorsun ki kuru yerlerde yetişiyor. Urfa'da da bunun farkındayız, görüyoruz sağda solda. Yani su yok ama üzümün kendisi sulu. Alıyoruz o üzümü, böyle yiyoruz, ne kadar lezzetli. Şimdi orucuz bir de. Düşünsene, aldık o dalını dişledik. Bu tefekkürü yapanlar denemişler yani. Sen de belki denemişsindir. Alıyor dişliyor adam, hani üzümün tadı yok. İşte o üzümün hasiyeti, o üzümün özelliği kuru çubuğunda aranılmaz. Kuru çubuğunda değildir. Ne diyor Allahu Teala? Size yoktan veriyorum. Bize yoktan yaratıp ikram ediyor. Sadece o ağaca bağlantılı şekilde kalmış oluyor. İşte farkına varabilmek için tefekkür edebilmemiz lazım. Yoksa bak, Firavun ve Nemrut gibi adamlar bizim bugün ulaştığımız nimet seviyelerine ulaşmamışlar. Evet, yanlış anlamadın. Biz dolabımızda kivi ile, değil mi? Avokado ile, muz ile, portakal, mandalina, elma ile yaşıyoruz. Sabah kahvaltısında envai çeşit nimetler önümüze serilmiş. Bunların farkındayız. Şimdi biz de Firavun gibi oluyoruz, Nemrut gibi oluyoruz, yoldan çıkıyoruz. İşte Allahu Teala bizi açlık ile diyor ki Nemrut olma, Firavun olma. Diyor ki sen kul ol, kul. Yani alıcının çalışması oruç ile bağlantılı.
Abi oruçta bize ne veriliyor? Allah bizden ne istiyor?
Çok güzel. Şimdi biz burada şu üç tane özelliği anlamaya çalışalım. Bir, Rab olarak kendisini Allah tanıtmak istiyor. İki, Rahman olduğunu bize ispat etmek istiyor. Üç, ve rahimiyetini her yerde göstererek bize diyor ki siz de buna şahit olun. Eşhedü, şahit olun, bana şahit olun diyor. Şimdi baktığımız zaman Allah Rab olarak, yani rububiyet olarak, terbiye edicilik sıfatıyla bizi oruç ayında alıştırıyor.
Bakın, midemizi kapattı, gözümüzü açtı. Ama doğru noktada gözümüz çalışsın diye açıldı. Burnumuzu açtı. Dilimiz hakiki lezzetin farkına vardı. Bunların farkına varabilmemiz için aç kalmamız gerekiyordu. Allah bizi aç bırakarak bizi o manaya çıkardı. Az önce verdiğim örnekte bir tohumun sahibi ile kainatın sahibi aynıdır demiştik. Yine ne yaptı? Terbiye etti. Yani sen burada şunun farkına varıyorsun. Sen misafirsin. Arkadaşın aradı. Dedi ki gel bizim evimizde bugün iftara davetlisin. Gittin eve oturdun. Envai çeşit nimet var böyle önünde. Sarmalar sarılmış, çiğ köfteler yoğrulmuş, bir parça lahmacun var, tepsi kebapları vesaire. Artık biliyorsun yani Urfa yemeklerini. Oturmuşsun böyle. Ev sahibi dedi ki buyur. Ama buyuramıyorsun. Niye? Ezan okunmamış. Ev sahibi, sofranın sahibi buyur diyor, buyuramıyorsun. Kendisi de buyuramıyor. Ve orada şunu anlıyorsun ki sen de o da başka birinin misafirisiniz. Evet, yanlış anlamadın. Hepimiz Allah'ın bu yeryüzüne döşediği sofraların misafiriyiz. Ancak o buyur derse biz buyurabiliriz. Yani biz burada rububiyet ile Allah'ın her şeyi an be an yaptığını ve onun emri olmadan hiçbir şeyi uygulamamamız gerektiğini anlıyoruz. Ancak bu da dediğim gibi oruç ayında oluyor. Şimdi rububiyetiyle her şeyi terbiye etti. Emretmeyene kadar biz buyuramadık. Sonra bize rahmaniyetini gösterdi değil mi? Yani bizde bir hastalık vardı. Allahu Teala ne yaptı? Bizi aç bırakarak vücudumuzdaki o hastalığın giderilmesini sağladı. Bizde belki kanser var. Belki şeker hastalığı nüksetmiş. Belki tansiyonumuz yükselecek. Tam başlayacak. Allahu Teala bizi oruç ile tedavi ediyor. Çünkü baktığımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o büyük savaşları hep Ramazan ayında oruçluyken elde etmişler. Nasıl maddi olarak elde etmişlerse manevi olarak da elde etmişler. Bizler de bu maddi bedenimizde ancak oruç ile savaşarak o hastalıklardan kurtulabiliriz. Burada da bize Allah dedi ki ben Rahmanım. Ve son olarak rahimiyetini bize gösterdi. Nasıl gösterdi? Yine bir örnekle anlayalım. Bir çocuğu düşünün, çikolata istiyor. Ama doktor demiş ki bu çocuğa çikolata yedirmeyin. Ona zararlı. Bu çocuğun bu ilaçlara devam etmesi lazım. Ya da doktor demiş ki bu çocuğun belli süreler aralığında aç kalması gerekiyor ki tedavi olabilsin. Yine ne yaptı? Anne o çocuğu aç bıraktı. Anne o çocuğa o çikolatayı vermedi. Şimdi vermeyerek merhametsizlik mi etti? Hayır. Daha çok şefkat etti. Daha çok merhamet etti. Dedi ki evladım ileride daha büyük bir hastalığa giriftar olur. O yüzden şimdi ben bu çikolatayı, ben bu yemeği ona vermeyeyim. Aynen öyle de Allahu Teala bize şunu söylüyor. Açlık ile ben size zulmetmiyorum.
Açlık ile kimin yaratıcı olduğunun farkına varın. Açlık ile kimin sizi koruduğunun farkına varın. Size merhamet ettiğinin farkına varın. Ve yine açlık ile sizi nasıl bir seviyeye çıkardığımın farkına varın diyor bize. Bir de bizde şöyle bir pencere açmıyor mu? Normal zamanlarda bir insan namaza başlamaz. Ama Ramazan ayında bakıyorsun herkes namaza başladı. Bugün cuma gittik. Bir baktım cami full. Normalde cumalarda da o kadar full olmuyor. Demek ki insanlar adım atmış. Biz anlatsak belki gelmeyecekler. Ama Allah Ramazan'ın diliyle insanları camiye çekmiş. Baktım insanlar namaza başlamış. Çevremde bakıyorum insanlar işte tesettüre giriyorlar. İbadete önem veriyorlar. Ramazan ayında aslında şunu anlıyoruz. İtaat ediyorlar ya. Ramazan ayı bir noktada itaat ayı. Bize Allah nimetlerini göstererek karşılığında bizden şükür istiyor. Şükür edebilmemiz için de bize diyor ki itaat edin. Ezan başladı, yeme içmeyi kestik. Ta ki akşam ezanına kadar. Akşam ezanı başladı, Allah buyur dedi ve biz buyurduk, yeme içmeye başladık. İtaat ettik. Ramazan ayında biz eğitimi aldık. Ramazan ayından sonraki o 11 aya da uygulayabilmemiz için. Yani Allah bizi aslında Ramazan'da ne yaptı? Bir eğitime tabi tuttu. İnşallah bunun farkında oluruz. Alıcılarımız açık olur. Alıcılarımız ne kadar açık olursa o kadar vericiden o menbaı alabiliriz, o kaynağı alabiliriz. Kendimizi de güzelleştirebiliriz. Güzel bir kul olarak, itaatkar bir kul olarak dünyadan göçüp gideriz. Son olarak da şunları izah edelim. Ramazan ayı bir noktada da köprü ayı. Komşularla köprü olmayı, büyüklerle köprü olmayı, toplum ile köprü olmayı, birbirimize sarılmayı, birlikte Allah'ın huzuruna gitme ayı. Düşünsene, bir adam tek başına huzura gitmesi ayrıdır. Birçok insanın birlikte huzura gitmesi ayrıdır. Bir örnek verelim. Domates alırken böyle seçiyorsun değil mi? İyi olanları almaya çalışıyorsun. Ama sen 3 ton domates alacaksın. Seçer misin? Seçmezsin. Arada çürükler var mıdır? Vardır. Sen o çürükleri de alırsın. İşte Ramazan ayında böyle bir pencere daha açılıyor. Tek başına değil de toplum olarak gidiyoruz Allah'ın huzuruna. Teravih namazlarında ya da tuttuğumuz oruçlarda Allah'ın huzuruna gidiyoruz. İçimizde çürükler vardır bizim gibi. Ne yapıyor? Allah'tan böyle yardım istiyor. Allah'ım bana yardım et. Ben biliyorum yanlışım, kusurluyum ama ne olur ya Rab bana yardım et diye Allah'a yöneliyor. İşte o içimizde güzel olan domatesler gibi insanlar var. Onların da Allah'a karşı itaat etmesi, gitmesi, bizim de gitmemiz de Bizim çürüklüğümüzü de Allah ne yapıyor? Göz ardı ediyor belki de. Bizi de huzuruna bu şekilde kabul etmiş oluyor. Yani bu manalar ışığında Ramazan ayına baktığımızda, Ramazan ayının içindeki oruca baktığımızda vallahi eğer ki adam olamıyorsak, eğer ki insanlık seviyesine ulaşamıyorsak demek ki bizde problem vardır. Her şey bir anda üzerimize geldi ve Allah, Allah, Allah dedi ama biz içeriden Allah diyemiyorsak işimiz yaştır. İnsan zaten bu dünyada şükretmeyecekse başka ne işe yarar? Bir hayvanın işe yaradığı gibi işe yarayabilir mi? Yaramaz. Bir file bak görevini yapıyor. Karınca görevini yapıyor. Kuş, inek, sinek her şey görevini yapıyor. Ama insan eğer ki bu insandan şükür ortaya çıkmıyorsa demek ki görevini yapamıyor. İnşallah gelen bu Ramazan ayının kadir ve kıymetini bilip nimetlerin farkına varıp kadir olan Allah'ın önünde itaat ile Allahu Ekber deyip secdelere kapanıp ve yine itaat ile onun o bize emrettiği savmı yani orucu tutmayı hepimize Rabbim nasip eder. Allah razı olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz artık.